Ee, daha ziyade, daha ziyade yurt dışında, by YouTube ya.
By YouTube. By YouTube. Tabii by YouTube.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Devamlı bir YouTube'dasın, devamlı bir şakalar.
Yani o yurt dışı tuttu. Biz o Amerika'da Johnny Depp belki izlemişsinizdir yani Johnny Depp olayını. O Johnny Depp falan tutunca o şaka, biz dedik ki devamını getirelim bunu.
Abi buradaki kağıt sorularında devamlı seninle ilgili bir şey var. O, o sorulan en çok şey e, Eyfel Kulesi'nde Türk bayrağını ne zaman çekeceksin diye herkesin sorduğu bir soru var.
Evet, evet.
Evet. Nedir o?
Onu daha yeni yaptık abi. Yani Eyfel Kulesi'ne gittim ve Türk bayrağı asmaya çalıştım. Yani yakalandım tabii. Ama asacağım.
Başına iş, <clears throat> başına iş geldi mi hiç? Bir, bir dayak mayak işi falan.
Ya dayak olmadı ama, dayak olmadı ama şöyle bir şey oldu.
Hapis.
Johnny Depp videosunu çekerken ee, polis takip etti bizi. Ve polis içeride arabanın içinde Johnny Depp'in olduğunu biliyor. Ve evin oraya kadar takip etti.
Ve
Evet ya.
Ben dedim ki inşallah evi görmez. Çünkü evi görse diyecek ki Johnny Depp'e bak kooperatiften ev almış biraz burada oturuyor diyecek herhalde yani. Abi tam gelmeden saptı polis Allah'tan yani.
sen nasıl yedirdin kendini Johnny
Çok tehlikeliydi.
Ha, niye
Depp'le? O da
Arabanın içinde bir saklanışı var.
böyle bir şey yaptın anlamadım.
evet gördüm ve tip de acayip benziyordu yani. Ciddi benziyordu yani.
Ama tipi görmüyorlar hiç benim. Arkadaşlar soran herkese arabada Johnny Depp var diyoruz, tamam mı?
Oğlum millet bakmaya başladılar. Bir çözüm bulmamız lazım. Çıktığında ne yapacağız?
Beyaz atlet, beyaz donla Amerikalıları da trolledik ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Mahsun senin haberin var mıydı e, böyle şeyler yapman Hayrettin'in yoksa sen...
Müthişti.
Aslında oğlum en...
Yoktu neyse tamam anlaşıldı ona.
Yok.
Ha, şimdi yine yine şimdi uzun uzun cümleler, ağdalı ağdalı cümleler. Bir de yüksek sesle de konuşmuyor kendi kendine. Hayrettin tanıyor. Aslında şimdi Hayrettin... Yani Hayrettin bizim tabii evladımız yani Hayrettin. <laughs> Bir salsana kendini, bir rahat olsana sen ya.
Ay evet.
Abi ben Orhan Gencebay'ın öğrencisiyim.
Olamaz. <laughs>
Ee, ben de Nuri Alço'nun öğrencisiyim. Onun için, onun için bizdeki rahat... Bir sal be abicim, biraz rahat ol ya. Bu ağda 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 kasmak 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 kendine. Bu nedir ya?
Ya Beyazıt, e, belki uzun zaman oldu. on bir yıldır ben e, hem sahnelerden uzağım hem de televizyonlardan uzağım. Bir de insanlara olan saygımdan dolayı galiba ben böyleyim. Çünkü yanlış bir söz söylerim, bir yerlere gider ve gerçekten bu beni çok üzer. Ondan dolayı ne kadar az konuşursam, <laughs> hani böyle ya falan böyle
Ya o
Sen biliyor musun biz
işte. Beni
bende de var ya.
altı
böyle idare
O
gelir.
edeceksiniz.
O sende çok var.
bende de var.
O.
Bende çok var ya.
Sen zaten biraz onun için arka, arkalara çekildin yani.
Ben böyle vallahi T R T spikerleri gibi böyle.
Gelmek istemiyordu buraya ya.
Ben,
Ya seni...
Aynı, biz de içeride onu konuşuyorduk zaten. Ya kim önce çıkacak? Ben sonra çıkayım, koltuğun altı kasına saklanacağım. Bir şey yapacağım, böyle konuşmayayım.
Ya.
Vallahi bir bu kadar.
Ya bak itilmişler, kakılmışlar. Ne o teyzeler, e, anneanneler, nine, ne roller, ne roller. Yani sen zannediyorsunuz ki günlük hayatında da Yasemin böyle hani daha şey, aa falan. Yok vallahi gerçekten çok böyle
Yok yok, ben öyle
Çok enteresan.
kenarda aman girmeyeyim, aman bir şey olmasın falan.
hiç öyle bir... E, aynen aynen böyle hiç. E,
Yalnız bir şey söyle, bir şey
Altın kalpli.
acayip.
söyleyeceğim. İtilmiş de kakılmış'ın filmini o dönemde yapsaydınız. Bugüne kadar bence hala gelen çok acayip bir karakterler filmi olurdu yani.
Aslında e, Kesinlikle. O dönemde konuşuldu ama biz çok yol almıştık, çok seyredilmişti.
Evet.
Sinemada, televizyondan alıp oraya götürmek sanki hani ne bileyim ben sözüm meclisten dışarı başka mevzu da mı yok e, tırnak içinde gibi oldu.
O bir, ah, anlıyoruz, ah anlıyoruz, anlıyoruz.
O yüzden istemedik. Yani çok oynanmıştı o bakımdan yani.
Evet, anladım. Bir de oradan bir şey yapmayayım dedin yani.
Ha, aynen öyle.
Ha, anladım. Peki. Ben Mahsun'a e, gerçekten kızdığım yerler var. E, sinir olduğum şeyler var. E, biraz önce de yüzüne karşı söylemeye çalıştım kendisine. E, topu attım fakat geri gelmedi. E, <laughs> ve söyleyebildiklerimi bizim tabii bildiğiniz bir köşemiz var. Göz göze diye. O köşede Mahsun Kırmızıgül'e alenen içimden ne geçiyorsa söyledim. Buyurun izleyelim efendim. Evet, bir göz göze daha sizlerle beraberiz. Ee, Mahsun abi.
İyilik senden.
Sağ ol, ben de iyiyim. Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, sıkıcısın.
Anlamadım.
Yani sıkıcısın. Bayağı bildiğin sıkıcısın. Yani ben seni gördüğümde de sıkıcısın, görmesem de sıkıcısın. Ya birisi bana böyle Mahsun falan dediğinde benim aklıma sıkıcı birisi geliyor abi. Yani öyle ciddi ciddi devamlı bir duruşlar, yani bir kasmalar, bir vakur hareketler, bir ne bileyim bir, bir sıkıcısın abi yani.
E ne yapsaydım? Yaşıtlarım gibi mesleğe başladığım yerde mi kalsaydım? Boş boğazlık mı yapsaydım? Sahi sen kaçlısın?
altmış dokuzluyum.
Aynı yaştayız.
<laughs> Allah'ım ya. Aklı sıra laf sokuyorsun bana. <laughs> Allah neyse peki. Peki senin için kendini çok geliştirdi diyorlar. Böyle gelişiyor diyorlar. Gelişecek daha falan diyorlar. Ne oldu sen daha <laughs> gelişmedin mi daha? Ne zaman gelişeceksin abi? Evet tamam tamam anladım. Tamam, cevap verme. Filmlerine gelelim peki. Sende böyle bir, bir e, mesaj vermezsen ölecek hastalığın var sende. Hani mesaj vermediğin anda ne bu devamlı bir toplumsal mesaj kaygısı. Neden yani?
Ya ben hiç olmazsa topluma mesaj veriyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne veriyorsun bu topluma? yirmi yıldır ekran önündesin. Söylediğin bir şey var mı? Yok. Yarın öbür gün öldüğümüzde hiç olmazsa ben beyaz melek güneşi gördüm. New York'ta beş minare mucize vezir parmağıyla hatırlanacağım. Peki ya sen?
Ee?
Helyum borusuyla.
<laughs> Evet tamam peki. Tamam peki. Peki şimdi e, dikkat ediyorum da filmlerinde böyle hep çok ünlüler yer alıyor. Ne kadar şöhret varsa filmin içine koyuyorsun. Bu ne abi? Gişe yapsın diye mi? Ha? Böyle çok izlenelim diye mi? Ne bu ünlü şeyini? Nuri Alço falan ne alaka abi?
Ne diyorsun ya?
Ya Nuri abi ne alaka?
Benimle bir problemin var yavrum. Ha?
Yok abi biz Mahsun'la öyle kendi aramızda sohbet şey diyorduk da.
Ha. Bir gazoz içer misin yavrum?
Yok abicim almayayım sağ ol. Ben midem, midemde benim biraz gaz var şey yapmıyorum.
İç ulan.
Tamam. Madem sen istedin ben bir yudum alayım abi.
Demek ki filmlerim izlensin diye popüler oyuncular oynatıyorum ha. Peki Beyaz Show neden izleniyor? Popüler oyuncular olmazsa, popüler sanatçılar olmazsa nasıl izlenecek ha? Oysa filmler bir bütündür, kişilere bağlı değildir. İnsanlar bu filmlere gitmek için sinemalara gidiyorlar, bir de üstüne para veriyorlar.
Abi yine didaktik konuşmalar. Allah'ını seversen Mahsun işte bayıyorsun be abicim ya. Vallahi bayıyorsun ya. Niye böylesin ya? Tamam abi neyse ezikle ezik olmayacağım. Bana ne ya?
Ya sen ne diyorsun ya? He? Ne diyorsun lan?
Bak ne oldu? Ne oldu? Al işte bak. Gitti ent hani entelektüel Mahsun. Al işte çıktı içindeki adam çıktı ya. Sen ne oldu şimdi? Nuri abiye mi güveniyorsun?
Oğlum beni arkasına alan asla kaybetmez. Ne diyorsun sen ya?
Tamam abim ben sana bir şey demiyorum güzel abim. Benim seninle bir derdim yok ya ben.
Ee?
Beyazıt ne soracaksan sor, çekip gidelim abi. Hadi abiciğim.
Peki böyle her filminde bir huzur evinde bir yaşlı, işte bir e, terk edilmiş birisi, böyle bir yetimhanedeki çocuklar falan böyle devamlı bir böyle bir mağduriyet, bir ajitasyon <clears throat> yani hani nereye kadar bu ajitasyon şimdi?
Onun adı ajitasyon değil, salt gerçek, hayatın ta kendisi.
Ne?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Seni aslında bir filmde oynasam var ya, bugüne kadar yazmış olduğum bütün karakterlerden daha çok düşündürür, üzer ve ağlatırsın.
Ee, neden? Niyeymiş o?
E senden daha mağdur var mı aslanım? Baksana bu yaşa gelmişsin, hiçbir şeyi başaramamışsın. İnsanların üzerinde iz bırakamamışsın. Çoluk yok, çocuk yok, evlenmemişsin. Hiçbir baltaya sap olmamışsın.
Tamam, tamam, tamam.
Ruhunun acizliği, sefilliği, yalnızlığı, hiçliği. He sayayım mı?
Tamam, tamam. Tamam program bitti hadi gidebilirsiniz tamam.
Şşş.
Tamam gidebilirsin hadi.
Bana bak. Ben istediğim zaman giderim. Sen beni kovamazsın.
Tamam. Nuri abi biz aramızda sen Allah'ını seversen kendi üzerine alınma Allah'ını seversen ya.
Ne oldu? Ağlayacaksın mı?
Ya tamam Allah'ını seversen sus bir ya. Şşt, vallahi.
İndir eli.
Sen bir dakika gelsene şöyle.
Ne lan?
Sen bir dakika gelsene sen. Sen kime diyorsun?
Ha ne oldu? Ne oldu? İndir eli.
Sen kime şekil yapıyorsun aslanım? Ha?
Abicim benim seninle bir mevzum yok. Vallahi yok ya.
Ulan zaten olamaz ki benimle mezun.
Nuri.
Evet bir göz gözenin daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Evet, teşekkür ediyoruz kendisine. Bir alkış, kocaman alkış Mahsun Kırmızıgül'e. Çok acayip bir şey oldu hafta içinde. O arkadaşımızı aldık, biz de buraya getirdik. Sohbet edeceğiz biraz. Amasra'da yaşıyor kendisi. Ee, sevdiği kızla arası kötü demeyeyim de belki şaka yapmak istemiş herhalde. Tartışmışlar mı, ne olmuş? Sonra evde kendisi mumlardan kendi evinin içine e, seni seviyorum, işte kızın adını da yazmış. Seni seviyorum diye böyle elli yüz tane mumla. Yaktıktan sonra fotoğrafı çekmeden önce bir lavaboya gideyim demiş.
Ha, yangın çıkmıyor.
E, döndüğünde ev yanmış, itfaiye gelmiş. <laughs> Evet. Bir alkış alalım ona, hoş geldin bakalım.
Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, neydi isim?
Tanju Korkmaz.
Tanju'cum, nerede? Amasra'da yaşıyorsun?
Amasra'da yaşıyorum, Zonguldaklıyım. Öncelikle Kanal D ve e, Beyaz Show programı e, beni ağırladığı için teşekkür ediyorum hepsine. İlgilendiği için.
Estağfurullah, evi yakmışsın, niye ağırlamayalım? <laughs> Ne oldu abi?
E,
Sen kıza niye böyle bir şey yapmak istedin? Aranız mı kötüydü?
aramız kötüydü. Onunla tartıştık çünkü bana dürüst ol dedi, bir soru soracağım dedi.
Evet.
Eski sevgilim mi daha güzel yoksa ben mi dedi.
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.